Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale tanıtım videosu yapacağız. Şimdi bu oyunun adı Clash Royale taktik oyunu. Bu oyunu oynarken rakiplerin attığı karta göre kart atarsınız. Ve işte kazandığınızda size belli biraz kupa veriyor. Burada savaşçı desteğiniz var, kartlar. Burada kutulardan kart çıkıyor. Sonra burada arenalar var. Arenalardan böyle atlıyorsunuz ikinci arenaya 300 kupa. Sonra 3. arena, sonra 4. arena. İşte öyle oluyor. Gidiyorsunuz gidiyorsunuz böyle. İşte sonsuz kupa kazanabiliyorsunuz. Klana girebiliyorsunuz. Şurada etkinlikler açılıyor tabi. 7. seviye olmanız lazım. 7. seviye dediği de şu. Yani şurada en üstte 2 yazıyor veya 1. Oyuna başlarken burada 1 yazacak ama ben 2 seviye olduğum için ben de 2 yazıyor. Şimdi burada dükkan var. Dükkanda teklifler falan var. Şöyle şeyler var. Mesela bunlar ifade. Bunları oyun içinde atabiliyorsunuz savaşırken. Burada işte oyunun ilk başında 4 maçlık mı 3 maçlık bir eğitim var galiba. 3 ya da 4. O eğitimi geçtikten sonra böyle kutu geliyor birkaç tane. O kutulardan işte kartlar çıkartıyoruz. Mesela bende mini pekka var, slasher var, dev var, alev topu, ok, minyon, okçu, şövalye, goblin. Dükkandan da böyle ücretsiz şeyler geliyor. Mesela bu ücretsiz. Şimdi bunu atalım, altın sandıkmış. Altın sandıklar güzel. Mesela mızraklı goblin açtım. Minyonlar, oklar ve alev topu. Az önce mızraklı goblinleri açtım ama ben bunu kullanmıyorum. Yani ben daha çok bu desteği kullanıyorum. Böyle geliyorsunuz, savaş tuşuna basıyorsunuz, savaşıyorsunuz. Yenerseniz 30 kupa, yenilirseniz ben daha 29 kupa olduğum için kupa düşmüyorum. İşte dükkanda böyle kartlar oluyor. Mesela ben şunu alayım. Bunu aldım mesela. Böyle kartları biriktirebiliyorsunuz buradan sonra yükseltiyorsunuz. Yükseltmeler sayesinde böyle şeyleri güçlendiriyorsunuz kartlarınızı. Sonra savaşıyorsunuz. Kartlarınız güçlü olursa kupa kazanmak da o kadar kolay. Mesela bir göstermek için bir tane maça gireyim ben. Evet, bir tane maça girdim. Bekliyoruz, evet. Şimdi bir tane maça girdik. Hemen başlıyoruz. Mesela adam 2 seviye. Şu an ben başladım. Evet, adam başladı. Ben ona karşılık verdim. Mesela güzel bir seçim yaptım çünkü bunu durdurmak öyle kolay değil.
Mesela adam çok iyi iksir harcadı. Şimdi ben atak gerçekleştirdim. Mini Pekka'yı orada unuttum. Mini Pekka o kuleye aldı mesela. Ah, ucu ucuna alamadı. Evet, yine minyonlar artık. Minyonlar böyle hafif ataklı ama iyiler. Şuradan ya da alev topu ya da mantıksız ok göndereceğim. Ok attım mesela. O kaleye aldım şu an. Şuraya dev atayım. Mesela dev orada kaleyi yıkıyor şu an. Gördüğünüz gibi. Çok az kaldı yıkmasına ama yıkamadı. Öldürdü onu çok. Şimdi şuradan Mini Pekka atıyorum. Mini Pekka. Şimdi onu öldürüyor. Evet, öldürdü. Şimdi ilerliyor Mini Pekka. Bir kere vursa güzel olurdu ama vuramadı. Neyse. Şöyle koydu. Ay, internet. İnternet biraz kötü. Bir dakika ya, şunu atabilsem, internet kötü. İnternet şu an çok kötü ya. İnternet şu an çok kötü ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Acayip kötü. Ya şu an hiçbir şey yapamıyorum yani. Niye internet bilmiyorum, internet. Şu an çok kötü oldu. Ben bir şey kapatıp açayım. Arka plandan sileyim ha. Bir daha gireceğim şimdi. Oyun dondu bir anda. Evet, bir daha giriyoruz. Çünkü oyun bir anda dondu. Ne oldu bilmiyorum. Ha, bu arada biz yenmişiz. Güzel. Böyle gümüş sandık kazanıyoruz. Evet, biz yenmişiz. Güzel. Mesela buradan ödül aldım. 10 tane ya bunu ya onu seçeceğim. Ben mızraklı goblinleri seçmek istiyorum. Onlar daha iyi bana göre. Yani bana fark etmez. İstediğinizi seçebilirsiniz. O bana bağlı değil.
Mesela ben şu an kartlarımı yükseltiyorum. Niye yükseltiyorum? Destemde olmamasına rağmen ben yine kartlarımı yükseltmeyi severim bu arada. Şu kutuyu açmak istiyorum. Çünkü bir kartım yükselebilir ve keşke yükselse. Bir maça daha girelim. Bu da son olsun. Ya da boş verin. Tanıtım videosunu yaptım. Bundan sonra bu oyundan da videolar gelecek. O zaman video like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı, daha sonra da bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.